Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinden özel bir videoyla yine sizlerle beraber. İkilinin ayrı ayrılıkta çektirdiği en mükemmel fotoğrafları bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım bu iki deli aşığın muhteşem görüntülerini, dillere destan olan sevgilerinin en özel karelerini sizlerle paylaşmaya devam etmemi istiyorsunuzdur arkadaşlar. Eğer öyleyse kanalıma abone olmayı, yorum yazıp beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.